Üstadımız enfes izah ediyor. Elhamdülillah öyle müthiş bir hazine var ki bunlar ancak bunların yanında güzel böyle renklendirici şeyler olabilir. Sebep ile netice e, zahiren bitişik, hakikatte çok uzaktır diyor ya. Sebep biliyorsun bir şeye ulaştıran merdivene denir. Arap hurma topladığı merdivenin adını sebep koymuş. Sebep ne? Hurma toplanılan ağ, mer, hurma ağacına çıkılan merdiven. Tamam mı? Evet, sen o merdivenle çıkıyorsun ama o hurmayı o merdiven vermiyor. Allah o hurma ağacı vesilesiyle gönderiyor. Sebepler bir perdedir. Zahiren bitişik, hakikatte çok uzaktır. Bu da enfes bir ifade. Yani anne ile çocuk bitişiktir ama annenin çocuğu yapmasından çocuk çok uzaktır. Elma ile ağaç bitişiktir ama ağaç elma yapmaktan çok uzaktır. Bunu aklı olan herkes görür. Koyunla süt bitişiktir ama koyun süt yapmaktan çok uzaktır, herkes görür. Esbab sadece bir perdedir. Nasıl perdedir? Perdenin arkasından birisi sana veriyor. Bu kadar. Yani o kadar kolay anlaşılır. Gerçekten bir perde. Yani bir perde düşünün. Arkasından birisi süt uzatıyor. Bir başka elle el uzatıyor. Bir başka elle bir başka şey uzatıyor. Bunların her birleri birer uzatılan iptir yani. Allah o iplere bağlayıp gönderiyor. Arap'ın hurmaya çıktığı ip.